Geldiniz bebişler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok heyecanlıyım. <laughs> Ne diyeceksiniz?
Hadi bakalım.
Bekliyorum yorumlarınızı.
Evet, şöyle bir göz gezdirelim şuralara.
Ben senin e, dolaplarını çok beğendim gerçekten. Bu rengi de ger- ben zaten kendim de seviyorum.
Teşekkür ederim.
E, sadece pi- çok pisleniyor mu?
Evet, bak şimdi buradan da görüyorsundur Müşerref.
Hı hı, evet.
Şimdi normalde eski ocaklarda cam varmış.
Hı hı.
Ben daha sonrasında öğrendim. Meğersem o cam yağ tutuyormuş ki silinebilsin diye. Şimdi ben verniklemedim bunu.
Hı hı.
Verniklemediğim için, hatta bak şuralara rötuş geçtim.
Evet, evet.
Yağ kaldı abi. Çık- çıkartamıyorum ben bu yağı. Yani terlesem yağ boya çıkıyor.
O yüzden sordum.
Boya çıkınca olmuyor. Yani temizlik yapılması için üzerine vernik atılması lazım. Vernik atılmazsa hiç bu işlere girmeyin. <laughs> Çünkü bu büyük bir tavsiye yani benim için.
Yo, rengi çok güzel olmuş.
Evet.
Sadece e, biraz kirli gözüküyor. O yüzden sordum.
Evet, evet, evet. Burası evet. Doğru söylüyorsun.
E, bir de perdenin boyu.
<laughs>
Perdenin boyu bir tık daha uzun olabilirdi.
Ya da çok bir tık daha kısa değil mi?
Aynen. Ya camın orada bitmeliydi bence ya da tam yere kadar olmalıydı.
Ortası. Evet. Doğru.
Ee, yoksa genel olarak güzel gözüküyor. Bir de şuradaki bardakların keşke onlar kapak olsa. Ben çok sevmiyorum böyle.
Gözükmesini mi?
Gözükmesini çok sevmiyorum. Keşke kapak olsaydı oralara orada. Bir de avize ne kadar aldın? Küçük bir şey ya bu.
Onu ben sene önce aldım. yirmi beş liraya falan aldım ya. Öyle çok avizeye para veren bir tip değilim.
Yok. Zaten biraz ucuz bir şeye benziyor.
Evet evet ucuz. Bayağı ucuz. yirmi beş liraya aldım yani.
<laughs> Mutfak avizesi evet gerçekten e, çok ucuzdu. E, başka olabilirdi. Ben de onu e, o kadar çok beğenmedim.
Bu arada şey, buranın ışıkları var. Ben o ışığı hiç kullanmıyorum. Buralarda ledler var.
Buradakileri. Hı hı.
Aynen onları kullanıyorum. Bu sadece...
Ya buralardakiler zaten daha kullanışlı oluyor.
Evet evet bu boş durmasın burası diye öyle yalap çap asılmış. <laughs> Öyle yani.
Ee, ben çok beğendim. Hani renk olarak çok uyumu, e, çok güzel fayanslarınla beraber. E, kulpların da çok hoş durmuş. Bence böyle çok otantik olmuş. Hani böyle çok yakışmış birbirine. E, Müşerref'in dediği gibi ben de hani keşke o kapaklar böyle biraz daha kapalı kalsaydı. Oralar da kapalı olsaydı hani böyle daha görünüş olarak böyle daha renkli olurdu. Mesela tamamen şey olurdu. Mesela açık olmazdı da böyle tamamen yeşil, yani yeşil rengi gibi bir şey gözükürdü. Çok beğendim. Hani başka denecek bir şey yok. Herkes her şeyi söyledi zaten. Ben tülü mesela bana çok absürt gelmedi. Hani çok yere değse onun pisliğini alırdı. Yukarıda dursa orası boş kalırdı. Hani tül bana o kadar kötü gelmedi. Masana bayıldım. Ben çok seviyorum böyle şeyleri. Evet, benim ev- evimde ahşap yok ama öyle çok. Ben böyle otantik şeyleri çok seviyorum. Ben onun fiyatını sormak istiyorum.
Ee, Elif'ciğim bu e, normalde dört sandalyeliydi. Benim eşim bu bir şeyler yapmak isterken ya tepelerde üstüne çıkmış, kırıldı. Yani normalde burada var, burada var, burada var, bir de şurada olması gerekiyor. Bu dörtlü dört kişilik sandalye masası geçen sene üç bin beş yüz liraya aldım. Normalde bu bahçe e, mobilyası.
Evet, bahçe masası böyle daha şey.
Ben zaten hep köye taşınmak, bahçeli ev kafasına bir insan olduğum için mobilyalarımı da ona, alıyor, ona göre alıyorum. Yani ileride çünkü çok şey olacak diye.
Evet. Yani fiyat olarak iyi bence. Çünkü zaten şu an her şey çok aşırı pahalı.
Evet.
Ve şey hani Ay, bu böyle şeyler zaten fuzuli. Ben bir de şunlara değinmek istiyorum. Bunları kendim mi boyadım, böyle mi aldın?
Böyle aldım bunları.
Çok tatlı olmuş. Ya bilmem, böyle bir uyum olarak çok güzel sağlamış. Onlara bayıldım. Onlar da çok güzel duruyor.
Teşekkür ederim.
E, Ankastre setinin fiyatını öğrenelim. Ya da set mi ayrı ayrı mı bunlar?
Şöyle ben bunları geçen sene, benim beyaz eşyam çok uyguna geldi bu arada. Buzdolabı, çamaşır makinesi, e, fırın, ocak. Ne saymadım kız başka?
Bu, bulaşık, çamaşır.
Bulaşık makinesi saydım mı?
Tamam, anladık.
Tamam,
Ha, onlar hepsi.
Hepsi.
dörtlü beşli hali tamam.
<laughs> Hepsi on beş bin liraya aldım.
Çok iyi.
Yok, çok iyi.
Aynen.
Çok iyi.
Çok iyi. Melis,
Bir de bunu böyle almamın sebebi, özür diliyorum lafını kestim.
tamam.
Bu gömme olmadığı için böyle aldım.
Evet, evet.
Çünkü bunu kestirmek falan ay, çok iş yani.
Öyle öyle. Tabii tabii. Bir de kendi evinde olmadığı için çok hani şu fayans uyumu da çok absürt durmamış.
Aynen. Aynen.
Hani yapabilirdin ama gerçekten gerek yok.
Evet.
Ama çok kötü durmamış. Gerçekten uyum sağlamış hepsi birbirine.
Teşekkür ederim.
Şurada bir Amsterdam magneti görüyorum. Amsterdam'a mı gitti?
Ay evet, e, Amsterdam'a gittim. Yani ben Avrupa turuna gitmiştim kızlar. E, üniversiteden mezun oldum, işe girdim. Daha sonrasından e, böyle para falan biriktiriyordum. Sonra benim şans kapımı çaldı. Bir çekilişe katıldım ben. Avrupa turunu bedava kazandım.
Vay.
Aynen, <laughs> Avrupa turuna bedava gittim. Bu da oradan bir hatıra. Amsterdam on sekiz ülke gezdim. yirmi bir şehir gezdim. Bu da oradan bir hatıra. Amsterdam'a olarak buzdolabımda taşıyorum. Böyle bakıp bakıp ah ediyorum. Keşke yine gitsem dedi.
Oranın gelinleri, kültürü, oralar nasıl?
Hiç bizim gibi değiller. Yani ben bir, bir kere şey kilise nikahına denk geldim. O da kiliseye gidecektik yani şey görmek için. Baktım işte çıkıyorlar böyle hep standart gördüğümüz televizyonlarda işte gül yaprakları atıyorlar. Onlar da dini nikah var <laughs> galiba sadece. Başka yok. Hani gördüm sadeydi yani bizim gibi değiller ya onlar.
Hiç.
Hiç değiller yani.
Amsterdam gelinleri de kimmiş bizim yanımızda?
<laughs> Öyle vallahi hiç evlerini görmedim tabii şimdi bilemem nasıl tarzları falan da. Yani gelinlikleri, gelinliği falan güzel oluyor. Güzeldi yani benim gördüğüm kızın gerçekten. Asil bir kızdı. Öyle. <laughs> Bir arkasından şey yapmayalım. İzliyormuş biz buluyormuş falan. <laughs> Öyle.
Nereden topladın o kozalakları?
Şöyle ben, e, benim annemler Pendik tarafında oturuyor. Orada bir Aydos Ormanı var.
Evet.
Bilenler bilir. Biz oraya mantar toplamaya gidiyoruz. Geçenlerde gittik babamlarla falan. Babam böyle yaptı. Al kızım bunu da götür evine. Bunu da götür, bunu da götür, bunu da götür.
Benim annem de çok meraklı. Topluyu eve götürüyor.
Evet.
Ne yapacağım bunları diyorum. Bunlar güzel güzel. Ben bunları boyayıp süs yapacağım.
Melis, o kozalakları şunun içine koysan daha güzel dururdu biliyor musun?
Evet, süs.
Böyle
Bunun içindeydi biliyor musun?
Evet.
gösteriş.
Gerçekten orada daha güzel dururdu.
Bak şimdi. Ben size doğruyu anlatayım. Bu...
Nasıl mesela bunu boyadıysan onları da rengarenk
Evet.
Boyayıp böyle içine.
boyayabilirdin.
Mesela şu tonlarda mesela yapsaydın çok güzel uyumu olurdu.
İnan çok hoş dururdu.
Evet ama ben şöyle söyleyeyim size. Şimdi buranın altına bunu koymamın sebebi biraz da ben İbrahim'e şey söylemiştim. Bir, birkaç tane odun getir böyle hani odun ateşinde bir şey. <laughs> Ben böyle evimi köye çevirmeye çalışıyorum biraz. Odun ateşi havası versin diye koydum böyle. Ama bunun içinde de olurmuş. Hatta deneyeyim istersen seni kırmayayım.
Olur.
Şöyle koyalım içine birkaç tane bakalım nasıl duracak. Baksana büyük. Kocaman.
Yani keşke burada olsaydı.
Tamam.
Şey, e, çünkü masayla falan da uyuyor.
Ya, böyle masayla da böyle uyumu var ya.
Tamam, senin için orada kalsın hadi.
Orada kalsın aşkım.
Tamam, biz onları orada görelim o zaman, öyle puanlayalım.
<laughs> Bunları gördükçe seni hatırlayacağım Şerefciğim. Tamam. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Tamamdır.
Haydi o zaman nereye gidelim?
Sen nereye istersin?
Salona.
E salonu gezdik ya Melis.
Çeyize.
Çeyizini zaten yatak odasına serdik.
Yatak odasına gidelim.
Hadi gidelim.
Haydi gidelim.